Bu sene büyük ikramiye talihlisi olmak istiyorsan beni iyi dinle. Geçmiş yıllardan birkaç örnek vermek istiyorum. 1. Mehmet Sarıoğlu 1977 yılında büyük ikramiyeyi kazandı. 10 yıl elindeki parayı çeşitli şehirlerde harcadıktan sonra bakıma muhtaç hale gelerek yaşadığı barakada donarak öldü. 2. Ahmet Bayram eşinden ayrılarak İstanbul'a taşındı. Kısa bir süre sonra yüksek miktarda borca girerek intihar etti. 3. Hasan Tuncel İkramiyeyi kazandıktan kısa bir süre sonra yolda yürürken silahlı bir saldırıyla öldürüldü. 4. Süleyman Orhan kendi ifadesiyle şunları dile getirdi. Benim bir düzenim vardı, huzurum vardı. 2 milyar geldi, her şeyimizi aldı ve gitti. Bu örneklerin daha fazlasını araştırarak da görebilirsiniz. Üzerinde binlerce insanın bedduasının olduğu haram bir paranın böyle sonuçlar getirmesi kulağa çok da garip gelmiyor. Asıl sormak istediğim soru şu. Hayallerimize giden yol gerçekten 10 milyonda bir ihtimale ümit bağlayacak kadar basit mi? Ve bu kadar düşük bir ihtimal için %100 ihtimalle gerçekleşecek olan ahiretimizi yakmaya değer mi? Eğer içinizde az verip çok kazanmak gibi bir arzu varsa bu ticareti Allah'la yapmayı deneyin. Siz ona bir verdiğinizde o size bin misli.